Merhaba sevgili dostlar, yeni bir oyun inceleme videosuyla da karşınızdayım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gezinirken bir oyun keşfettim. YouTube Shorts'ta keşfettim bu oyunu bu arada. Half Sword isimli bir oyun. Kendisi iki bin yirmi beş yılında çıkacak. Şu an demosunu Steam üzerinden indirip oynayabiliyorsunuz. Ben de demosunu indirdim oynayayım diye. Oyun yakın dövüş oyunu ama aynı zamanda komik <laughs> bir oyun. Yani gladyatör savaşı da diyebiliriz. Çok da vakit kaybetmeden, lafı uzatmadan başlayacağım. Oyun biraz garip zaten. E, denerseniz anlarsınız. Haberiniz olsun. Şöyle sağdan karakterimizi seçiyoruz. Mesela şöyle bir şövalyemiz var. Kılıcımız var. Kılıçlı olan. Şöyle elimizde şapka gibi bir şey olan, kalkanı olan kılıçlı şövalyemiz var. Burada bir tane kılıçlı şövalyemiz var gene. Çakı da taşıyor yanında. Aynı zamanda ikinci bir kılıcı var. Burada mızrak ve ee, kalkanı olan var. Çok ığladım bugün. Niye acaba? Dilencimiz var. Hiçbir şey yok elinde. Yumruk var sadece. Ve oraklı e, çiftçimiz var. Burada da müzisyenimsi bir şey var. Böyle böyle karakterler seçebiliyoruz. Burada da mızraklı var bakın. Ben şu Knight karakterini seçeceğim. Bu arada her bastığımızda değişiyor karakter, haberiniz olsun. Play demo diyorum. Karakterimizi seçtik. Başladık. Şu an kontrolleri şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle mesela sağ tık yaptığınızda bunu sallıyor böyle. Sağ klik yaptığınızda sol elinizdeki hareket ediyor. Sol klik yaptığınızda da sağ elinizdeki böyle yukarı aşağı mouse'tan vuruyorsunuz. Mesela F tuşuna bastığınızda bunu kilitliyor. Vurmanız için şöyle sallamanız lazım illa. Mesela bak böyle gördüğünüz gibi yukarı aşağı. Mesela Q'ya bastığınız zaman kalkanı geri attı ve öteki kılıcı aldı. Şu an iki kılıç olarak savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Bak kılıcı kınından bile çıkarıyor yani. Çok değişik bir şey ya. R'ye bastığımızda da silahımızı şöyle seçiyoruz. Bakın mesela tokmak aldım şimdi. Yerdekini geri alamıyoruz herhalde de. <laughs> Büyük ihtimal alamıyoruz. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. İki elle tutabiliyoruz bu arada şeyi. Şöyle Q'ya bir daha basalım. Bakın iki silah olduk gene. Böyle şey, değişik şeyler yapabiliyoruz yani. Şu an sadece bu silah kaldı elimde. Böyle yanaşıyoruz. Pat. Evet.
Speaking we of herbs, Harrison.
Kontrolleri. Evet. Rakibimiz karşımızda geliyor. Mızraklı.
Ah! Savunmamızı yaptık. Kafamıza çok ağır bir darbe aldık bu arada. Şu an karakterimiz yoruldu. Ve silahımız düştü. Adam bizi mahvetti bu arada. Öf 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 öf. Felaket öldürdü şu an bizi. Of. Of. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Düşmana vurur gibi vuruyor adam. Evet, son kanımızı içti herif. Mahvetti bizi ya. <laughs> Ölünce de menüye giriyorsunuz. Çiftçi olmak istiyorum. Çiftçi olarak bir play demo diyelim.
On this day.
Evet, şimdi Cornage'i deneyeceğiz arkadaşlar. Demin single combat'ı denedik. Cornage'i deneyelim. Bir bakalım. dört beş kişi karşılaşınca ne oluyor? Öf. Oy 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 oy. Oy, kafamı yardılar. Yerdeyken kalkmayı deneyebilirsiniz. Tabii karakteriniz kalkabilirse.
Cuckold.
Bu şeyde kalkamaz gibi geliyor. Adamlar tek vuruşta halletti bizi ya.
Stones.
Hadi belki kalkarız. Şu an biraz toparlanıyoruz. Aa, son kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Aa!
Lobster.
Aa!
Eggard.
Elimizdeki tek silahla savunma da yapabiliyoruz. Tabi biraz vurmak lazım. Gene düştük. Yerde de vurmaya devam ediyor. Allah'tan silah sıkıştı oraya. Vuramıyor şu an bize. Of. Of. Dekme mekme atıyor. Bunlar vahşileşti. Evet.
Let not thy hand be heavy upon me.
Give up diyoruz.
I pray, let me.
Evet. Şimdi karakter değiştirelim. Şöyle bakalım kimler var. İki, bunu alalım, bir de bunu deneyelim. Bu hem küçük kılıç hem büyük kılıç var bunda. Bakalım. Şimdi bir şey daha varmış bu arada arkadaşlar. Bakın yeni bir mod daha görüyoruz. Demin görmedik onu. Splance diye bir mod var. Yanlış çevirmiş olabilirim. Ortadaki silahı kapmanız lazım. Yani. Bir de onu deneyelim bakalım. Çünkü ikisini gördük. Single combat'ı da gördük. Bir de bunu deneyelim. Ortadaki silah kapıyoruz galiba. Silah nasıl alıyoruz onu hiç bilmiyorum işte. Onu harbiden nasıl alıyoruz ya? Yerden nasıl silah alıyoruz demeye kalmadı.
Mangikur.
Adamlar birbirini bıraktı. Bana
I am of thee mercy.
Hadi.
I cry thee mercy.
Güzel, kalktık şu an. Bir de yerdeki silah alabilsem. Ha, sadece bir kez basmak gerekiyormuş.
I pray, let me go hence unharmed.
X'e basınca da el değiştiriyor.
Let not thy hand be heavy upon me. For the love of God, do me no harm, but let me live.
Ah!
I God my plea, and thy goodness grant
Geri dönüşüm fena olacak.
of thee mercy, not the cause of my death.
Darn.
Let me go hence unharmed. No! I cry thee mercy, let not the of my death.
Ah! Gel buraya. Ah!
I cry thee mercy, show me kindness on the forbearance.
Güzel vurdum. Bana da vuruyorlardı demin.
No! And thy goodness grant me leave to live.
Yendik şu an. Huu, ilk winimizi aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Let not thy hand be heavy upon me. Be not the cause of my death.
Varnet.
Do me no harm, but let me live.
Varnet.
I am of thee mercy.
Carnage modu denedik. Bir tane daha single combat yapalım bu karakterimizde. Tek dövüş yani. Evet, direkt zaten kendisi gitti. Karakteriniz yoruluyor da.
Seeking we a prow for our people's sake.
Yani sevgili dostlar, oyun ee, bu kadar da hani. Bence gayet de güzel tanıttığımızı düşünüyorum. Gene Splatter mod var. Bakın yerden şey de alabiliyoruz. Bak of of. Sandalyeyle vuruyorum mesela.
I God my plea.
Bunun, bunun elinde hiçbir şey yok. Bu neyi alacaksın? E, neyi alacaksın? Aa, aldı.
Oh! Cuckold!
Ha bak elindekini tutuyor.
Start! Ragamuffin!
For the love of God,
<laughs> Şu an ikiye bir yapıyorum.
I God my plea, and thy goodness
Kafasına güzel bir darbe indirdim onun.
mercy good
Blast! Vilnius!
Ah be, ikiye bir aldılar, öldürdüler beni ya. Evet sevgili dostlar, Half Sword oyununu beraber inceledik, denedik. Gördüğünüz gibi bence gayet keyifli bir oyun. Zaten çok oyunculu olacak büyük ihtimal çıktığı zaman. Hem kendiniz hem arkadaşlarınıza da oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun olacağını düşünüyorum ileride. Upgrade falan da açılacakmış zaten, burada işaretlerini görüyorsunuz. Denemek isteyen olursa Steam'den ücretsiz bir şekilde demosunu indirip oynayabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki oyun incelemesinde ya da yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.